Merhaba sevgili dostlarım. <clears throat> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Bütün dilekleriniz, arzularınız, ne istiyorsanız Allah'tan inşallah gerçekleşir. Fincanınıza, tabağınıza da ayrıntılı genel bakıyorum. Ne çıktıysa onu söylüyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Kim izliyorsa bu fal onundur. Yani videoyu açtığınız andan itibaren beni herkes izleyebilir arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. <coughs> Bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada yatan bir at var. Bu yatan at arkadaşlar sizi kurtaracak. Yani şu an sıkıntı yaşadığınız bir şeyden sizi at geliyor ve kurtarıyor arkadaşlar. Yani imdadınıza yetişecek. Burada çok güzel bir fırsat var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok güzel bir fırsat var. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. İmdadınıza bu at geliyor, yetişiyor hem de bir yıl içerisinde. Yani siz bir yıl içerisinde büyük bir muradınız, büyük bir dileğiniz var. Bu yavaştan yavaştan geliyor, sizi buluyor arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Burada köşeye sıkışmış bir kedi var. Siz o kediyi yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kedi böyle köşeye sıkışmış size doğru bakıyor arkadaşlar. Onu yakın bir zamanda siz böyle ne yapıp ne edip yakalayacaksınız dostlarım. Yani az kalmış bu kediyi sizin yakalamanıza, kara kedi. Sevgiliniz aranıza girmeye mi çalışıyor, eşinize, nişanınıza, işinize mi girmeye çalışıyor? Ama sizin böyle aranıza girmeye çalışan bir kara kedi var yani. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada tertemiz bembeyaz bir sayfa var. Yani siz kendinize yepyeni, çok berrak bir sayfa açıyorsunuz. Yani bu sayfa sizi mutlu edecek bir sayfa. Yani iyi ki bu sayfayı açmışım. Daha önce açamamıştım ama şimdi açtım diyorsunuz. Böyle yepyeni bir sayfayı yakın bir zamanda siz açıyorsunuz arkadaşlar. Size çok güzel bir bereket yağıyor. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada çok özel güzel bir bereket geliyor ve size doğru arkadaşlar koşuyor. Yani bereketinizin size gelmesine, size yakınlaşmasına çok az kalmış arkadaşlarım benim, onu diyeyim size.
Düşündüğünüz bir iş planı var. Acaba bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Böyle kara kara düşünüyorsunuz. Bu iş planınızı siz gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani yapmak istediğiniz işi de böyle yavaştan yavaştan adım adım da yapacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada yükünüz azalıyor. Bu yıl bitmeden yükünüzü azaltıyorsunuz. İşte mi yükünüz var, aşkta mı, parada mı var? Ama bu yıl bitmeden çok az kalmış. Yükünüzü hafifletiyorsunuz ve azaltıyorsunuz da, öyle diyeyim size. Çok uğraştığınız bir konu var arkadaşlar. Yani o kadar çok, o kadar çok uğraşıyorsunuz ki bu konunun bir türlü böyle üstesinden gelemiyorum diyorsunuz. Ama geleceksiniz. Yani bu konunun üstesinden gelmenize çok az kalmış. Böyle yavaştan yavaştan artık böyle bir şeyleri siz başaracaksınız arkadaşlar. Çok az kalmış böyle bir şeyleri böyle bir başarmanıza dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, bir hastane işiniz var. Sizin olur, haneden olur, bir koşturmacanız var, bir hastane işiniz var. Bunu çözüyorsunuz, bunu hallediyorsunuz arkadaşlar. Yani çok az kalmış hastane işinizi halletmenize, uğraşmanıza çok az kalmış. Onu söyleyeyim size. Burada bir sınava gireceksiniz siz. Bu sınavı halledeceksiniz ve çözeceksiniz arkadaşlar. Yani bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavı kazanacaksınız ve çok az kalmış. Yani bu sınavı kazanmanıza. Memuriyet KPSS'ye mi gireceksiniz, başka bir sınava mı gireceksiniz ama bu sınava giriyorsunuz ve kazanıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elini yüzüne bulaştırmış burada biri var. Yani size böyle sürpriz yapacakken bir anda böyle elini yüzüne bulaştırmış, yapamamış. Ama en azından denemiş. Yani en azından ben denedim. Şöyle olsun istiyordum, böyle olsun istiyordum, yapamadım. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. En azından denemiş, yapamamış. Bu bile sizi çok sevindirecek. Şöyle söyleyeyim, almak istediğiniz bir şeyi alamamışsınız. Böyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani bir türlü bunu alamadım, hep erteledim, işte şöyle, işte böyle alamadım diyorsunuz. Ama onu alacaksınız. Yani siz neyi almak istiyorsanız onu <clears throat> alacaksınız. Artık böyle ertelemeyeceksiniz de. Çok erteledim. Hep iş güç araya girdi, başka sebepler araya girdi, aramadım. Hem maddi, manevi ama sonunda alacağım diyorsunuz. İstediğinizi alacaksınız.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, elinde böyle kitap biri sürekli böyle size dua ediyor arkadaşlar. Elinde böyle bir Kur'an kitabı var. Sürekli böyle bir okuyor. Sizin kalbinize böyle okuyor. Sizin yüreğinizi okuyan burada yaşlı bir bayan var. Ama bu bayan çok temiz kalpli çıkmış. Çok da merhametli çıkmış. Size sürekli dua gönderiyor. Dua okuyor arkadaşlar. Bu da şöyle söyleyeyim, bir sürü mantarlar görüyorum ben, biliyor musunuz? Mantar topluyorsunuz. Bereket topluyorsunuz. Yani siz yakın bir zamanda bereketinizi topluyorsunuz. Bu bereket sizi çok güzel yerlere götürecek bir bereket arkadaşlar. Böyle topluyorsunuz, topluyorsunuz, mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız. Çok güzel bir bereket geliyor size. Sizin büyük bir hayaliniz var. Sizin ve ailenizin de var aslında hayali. Bu hayalleri siz böyle yavaş yavaş adım adım gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani çok güzel hayalleriniz çıkmış. Bunları yapıyorsunuz. Bunları gerçekleştiriyorsunuz. Bunlar hep böyle bir uzamış. Yapabilir miyim? İşte yapamaz mıyım? Şöyle mi? Böyle mi? Hep uzamış. Onları böyle siz yavaştan yavaştan adım adım bu hayallerinizi inşallah gerçekleştireceksiniz. Düşündüğünüz bir iş planı var. Bu planı siz yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bayağıdır kafanızda. Acaba yapar mıyım, yapamaz mıyım diye böyle çok uzamış bu planlar. Ama bu planları siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Ve şöyle söyleyeyim, hayatınıza birini almayı istiyorsunuz ama böyle bir korkularınız var. Yani tamam ben bunu hayatıma alacağım ama nasıl olur? Yapabilir miyim? Çünkü geçmişte ağzım çok yandı. Artık gelecekte yansın istemiyorum da diyorsunuz. Böyle bayağı bir artık yorulmuşsunuz. Bunu almış, daralmışsınız. Bir toparlayacaksınız kendinizi. Şu an salmışsınız ama yakın bir zamanda kendinizi böyle yavaştan yavaştan böyle adım adım artık bir toparlayacaksınız. Sizi sürekli böyle üzen, yıpratan biri var mı? Ama sürekli üzüyor. Yani sürekli böyle sizi üzüyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Bu kişiyi artık istemiyorsunuz hayatınızdan. Bu kişinin komple siz hayatınızdan temelli artık bir çıkartacaksınız. Yani çünkü artık onu istemiyorsunuz. Yani çıkartacağım bunu hayatımdan diyorsunuz ve çıkartacaksınız da dostlarım. Elinde böyle bir sepet dolusu biri size meyve getiriyor. Bereketi getiriyor, mutluluğu getiriyor. Bir sepet dolusu burada biri size meyve getirecek.
3 vakit var burada arkadaşlar. Yani siz 3 ay içerisinde birçok şeyi değiştirebilirsiniz hayatınızda. Bu kısa bir süre, uzun bir süre değil. Yani birçok şeyi hayatınızda değişiklik yapabilirsiniz. Huzur bulabilirsiniz. Bunlar size çok iyi gelir. Sizi rahatlatır, sizi mutlu eder, sizi sevindirir. Çok güzel değişiklikler, çok güzel huzur bulabilirsiniz yakın bir zamanda, 3 ay içerisinde. Ağır bir yük geliyor size. Ama siz bu yükü kaldıracaksınız. Hiç merak etmeyin. Yani burada ağır bir yük çıkmış. Bu yükü siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip kaldıracaksınız arkadaşlar. Bu ağır yükten temelli böyle bir kurtulacaksınız dostlarım. İçinize sürekli attığınız, sustuğunuz bir konu var. Yani sürekli böyle içinize atıyorsunuz, susuyorsunuz, susuyorsunuz nereye kadar? Ama artık böyle bir susmayacaksınız. Yani sustum, sustum ama artık bir yere kadar da diyorsunuz. Ama artık susmayacaksınız arkadaşlar. Söylemeniz gereken şeyleri böyle artık yavaştan yavaştan bir söyleyeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Eylül ayından sonra bir rahatlıyorsunuz siz. Bir enerjiniz böyle yerine geliyor, keyfiniz yerine geliyor. Yani Eylül ayından sonra böyle bir enerjiniz böyle yavaştan yavaştan yerine gelecek yani. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Çok çalışıyorsunuz çünkü bir şey elde etmem lazım diyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Onu elde edeceksiniz. Yani neyi elde etmek istiyorsanız onu elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir sorumluluk sizi çok yoruyor. Yani sizin üzerinizde bir sorumluluk var. Yani bu sorumluluk sizi geriyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor, sizi yoran bir sorumluluk. Bu sorumluluk artık yoramayacak çünkü bu sorumluluktan kurtulacaksınız. Yani bu sorumluluk artık sizi ezemeyecek, moralinizi bozamayacak, sizi yoramayacak. Burada bir sorumluluk var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ayağınıza takılan bir taş var. Siz bu taşı ortadan kaldırıyorsunuz. Yani bu taş sizin böyle ayağınıza takılıyor. Sizin moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Siz bu taştan kurtulacaksınız. Taşı öyle bir tekme atacaksınız ki bu taş fırlayıp gidecek. Yani sizin ayağınıza bu taş artık takılmayacak arkadaşlar. Sonunda bir oh be yani artık diyeceksiniz. Yani hayırlısı bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
O büyük bir arkadaşlar derdiniz gitti. Yani sizin kafaya taktığınız büyük bir derdiniz varmış, o gitti. Ondan böyle bir kurtuldunuz, rahatladınız, bir hafiflediniz. O taş çıktı ya demin. Şimdi de büyük beyaza takılan engel gidiyor. Dileğiniz için bir ışık görüyorum. Yok değil. Yani dileğinizi yavaştan yavaştan siz böyle bir artık açıyorsunuz. Bakın bu da tabağınızla ilgili şimdi yorumlar yapacağım. Şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Saçları dalgalı kıvırcık ama buğday tenli bir bayanla siz bir anlaşma gerçekleştireceksiniz. Bu anlaşma size çok iyi gelecek. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek bir anlaşma olacak. Onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar böyle küçük küçük hayvanlar çıkmış. Böyle bir hayvan besliyor musunuz? Çok güzel çıkmış. Onlara mama veriyor musunuz? Çok özel çıkmış arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Hayvansever olmak çok güzel bir şey. Yani kapının önüne bir mama, marketten alıp bir su. Yani kendiniz koyun. Yani kendiniz böyle elinizle oraya koyun. Onun sevabı o zaman geçerli oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani kendiniz yapın. Yani başkasına yaptırmayın. Kendiniz yapın. Onu söyleyeyim size. Yani kendiniz mamayı alın. Kendiniz gözünüzle böyle bir görün. Oraya onun mamayı koyduğunuzda onun yediğini görün arkadaşlar. O suyu içtiğini görün. O bile size gerçekten çok motive eder, mutlu eder. Ama sadece kendiniz yapın. Yani başkasına yaptırmayın. Yani kendiniz alın, kendiniz koyun. Önemli olan bu zaten. Yani gözünüzle görün yani, onu demek istiyorum. Yani içinizden geliyorsa kendiniz yapın. Başkasına yaptırtmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bunlar çok önemli, güzel, değerli şeyler. Yani siz alın mamanızı, şeyinizi, ne istiyorsanız hayvanlara önüne koyun. Bu sizin gerçek niyetinizi gösterir. Ama kendiniz yapın. Dediğim gibi başkasına yaptırmayın. Şöyle söyleyeyim. Siz diş çıkmış burada ama köklü diş. Kanal tedaviniz mi var, dolgunuz mu var? Bu da arkadaşlar diş çıkmış arkadaşlar. Dişlerinizi yaptırabilirsiniz. Sizin olur, haneden olur. Takma diş mi yapılacak, köprü mü yapılacak, kaplama mı? Bakın burada da çıkmış diş gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani diş olmadan da hiçbir şey olmuyor. Biraz bir borca gireceksiniz ama en azından diş sağlığınız öne çıkacak. Yani dişiniz rahatlayacak, ağzınız rahatlayacak.
Şöyle söyleyeyim. Sürekli böyle kavga edip küstüğünüz biri var. Kavga ediyorsunuz, telefonu yüzüne kapatıyorsunuz. O da sizin kapatıyor. Ya da ağır mesajlar, kötü mesajlar. Bu sizi çok yormuş. Yani buna bir çözüm bulacaksınız. Yani artık çünkü çok yorulmuşsunuz. Böyle bunalmış, böyle bir daralmışsınız. Yani ben artık de ne yapacağım hani şaşırdım diyorsunuz. Ama buna bir güzel bir inşallah bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Burada çok kızgın bir boğa var. Yani bu boğa o kadar kızgın, o kadar kızgın çıkmış ki çok sıkıntılı ve stresli bir boğa. Yani biri size patlayacak ama birinin yüzünden patlayacak. Bu da sizin moralinizi çok bozacak, keyfinizi çok bozacak arkadaşlar. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Burada çok güzel bir ay doğuyor kafanızın üstüne. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok özel, güzel bir ay geliyor, böyle size doğru konuyor. Yani aklınızdaki kişiden bir şey beklemiyorum ben artık diyorsunuz. Yani arayan şimdiye kadar arardı. Şimdiye kadar sorardı diyorsunuz arkadaşlar. Aramadı, sormadı, herkes kendi yoluna baksın diyorsunuz. Ben onu mu bekleyeceğim? Yani ömür boyu onu mu bekleyeceğim? Bir kişide bağlı takılı mı kalacağım diyorsunuz. Hayat devam ediyor. Yani gerçekten böyle aylar, yıllar geçse bir kişide takılı kalmayın arkadaşlar. Seven zaten tez vakitte, kısa sürede arar. Aylar, yıllar geçince aramaz. O yüzden bu konuda kendinize bir söz verin. Bir dik duruşunuz olsun. Bu çok önemli. Çünkü sizin karşınıza çok güzel biri çıkacak. Kalbi temiz, yüreği temiz. Çok bekleyenler için söylüyorum, artık beklemeyin. Bir şans verin. Herkese bir şans hak eder. Yenilikler her zaman önemlidir. Onu söyleyeyim size. Burada bir tırmık var elinizde arkadaşlar. Tırmığı almışsınız, böyle bir bağ bahçe böyle bir biçiyorsunuz. Sonunda ektiğinizi biçiyorsunuz. Ve mükafatını da böyle fazla fazla adım adım da alıyorsunuz arkadaşlar. Onu net belirteyim size.
Burada biri var. Elinde sürekli defter, klasör böyle. Öğretmen biri. Siz olursunuz, haneden yakınızdan olur. Bu öğretmen kişinin şansı çok açık, bahtı çok açık çıkmış. Evet arkadaşlar, beğenen videomu herkes beni de sevindirmiş olur. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Size kalmış abone olup abone olmamak. Arkadaşlar ben kimseyi zorlamıyorum. Abone olun da demiyorum. Öyle söyleyeyim size. Size kalmış yani. Kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde tabii ki davranabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.